Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru yerindedir diye niyet ediyorum inşallah. Öyle de olmuştur diyorum. Evet canım gönül dostlarım. Bugün sizler için yine sizlere özel muhteşem bir açılımla sizlerle birlikteyim. Evet, bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişi bana bir hamlede bulunacak mı? Kafasında, düşüncelerinde sana bir adım atmak ya da bir hamlede bulunmak var mı? Şu an nelerle avunuyor, neler düşünüyor, neler yapmak istiyor merak ediyorsanız ayrı olabilirsin, dargın olabilirsin, iletişim halinde olabilirsin, birlikte olduğun kişi de olabilir. Hiç fark etmez ama burada her zaman söylediğim gibi sahih olan, gerçek olan senin niyet ettiğin kişi arkadaşlar. Bakacağız bakalım aklınızdaki kişi, niyet ettiğiniz kişi bir hamle yapmak istiyor mu, bir adım atmak istiyor mu ya da e, sana karşı e, yapmak istediği, düşündüğü, aklında, kalbinde ne var ne yoksa merak ediyorsan hadi bakalım şöyle yaklaş. Senin için bu açılım canım gönül dostum. Haydi bakalım her zaman olduğu gibi birini ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma, YouTube aileme niyetle şöyle bir karıştırıyorum ve en doğru cevapları almaya niyet alarak hemen kartlarımızı seçiyorum. Evet, sizler de ben kartlarımı seçerken şöyle bir odaklanın, rezone olun. Her zaman dediğim gibi önce can sonra canan mottomuz. Kime niyet alıyorsanız bakın e, ilişkiniz e, şu anda devam eden birisi olabilir, iletişiminiz hala devam ediyor olabilir ya da ya da ayrı, dargın, kırgın ya da küs de olabilirsiniz. Bu arada kartlarımın arasına bir adet bakın farklı bir kart girmiş. Çok ilginç bakın. Ve benim destelerimin karışmasına imkan ihtimali yok. Şu iki kart karışmış. Bunları mesaj olarak niyet ediyorum ve alıyorum. Çok ilginç. Bakın benim kartlarım karışmaz ama ben bunu daha önceden de bir kere daha yaşamıştım. Çok ilginç ama onları alacağım. Demek ki özellikle buradan bir mesaj gelmesi gerekiyor ki bu destemin içine girmiş o iki kart. Hadi bakalım o zaman seçiyoruz.
Artık onlar da mesajlarıyla geldiği için tabii ki onları da seçtim. Dediğim gibi arkadaşlar, ayrı olabilirsin, dargın olabilirsin, kırgın olabilirsin, şu an iletişim halinde olabilirsin. Hiç fark etmez, eşin olabilir, ex eşin olabilir, ex partnerin olabilir, şu anki partnerin olabilir, akraban olabilir, iş arkadaşın olabilir, okul arkadaşın olabilir ya da yakının. Artık kime niyet alıyorsan diyorsun ki bana yapmak istediği hamle, atılım ne olacak? Bakalım aklından, kalbinden neler geçiriyor benimle ya da yapmak istediği, atmak istediği adımla bağlantılı diye niyetini alıyorsun canım gönül dostum. Ve tabii ki her zaman söylediğim gibi bu açılımlar tabii ki kolektife niyetli açılımlar. Hani e, siz kendinize, kendi hikayenize, yaşam senaryonuza uyan kısımları alıp kabul ediyorsunuz. Ha, ben daha bireysel, daha özel yanıtlar arıyorum diyorsanız da videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından, WhatsApp iletişim hattımdan yazarak lütfen benden bireysel danışmanlık için bilgi alabilirsiniz. Randevu talebinde bulunabilirsiniz. Ve canım gönül dostlarım, tabii ki yorumlarınız, beğenileriniz ve süper teşekkürlerinize ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ve hype puanlamalarımız ve beğenilerimiz biliyorsunuz Theta Healing his yüklemeli. Ee, bir niyet ve bir dilek, neyse niyetiniz, dileğiniz, bunları sözlü ya da kalbinizden geçirerek dileğiniz ve niyetinizle e, beğeni işaretine basmayı ya da hype puanlaması yapmayı lütfen unutmayın. Hype için e, yorumlara geldiğinizde e, iki tane nokta var yan yana, şöyle kaydırdığınızda hype puanlaması var. E, oradan hype puanlamasını yapabilirsiniz. Evet. Tabii ki canım gönül dostlarım, eğer ki tesadüfen denk geldiyseniz ya da bir tavsiye üzerine şu an benim kanalımdaysanız lütfen abone olarak bildirimleri açmayı da unutmayın diyorum. Evet canım gönül dostlarım. Bu arada şimdi şu karışan iki kartla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bunu ben daha önceden çok eski bir videomda daha yaşamıştım. Şimdi arkadaşlar ben e, şu an video çekimindeyim, yani canlı yayında değilim. E, şunu yapabilirim, yani aa bak buraya kart karışmış, dur ben şunu kapatayım, hani yeniden bir başlayayım, hani çekim yapayım diyebilirim. Ama ben bunu yapmıyorum. Neden yapmıyorum biliyor musunuz? Şimdi ben şu an enerjiyi tamamen e, bu kartlarıma kodlama yaptım. Şimdi bu kartlarımın içine eğer böyle bir şey yaşıyorsak Bakın şu iki karta çok dikkat edin. Bakın ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama çok önemli ve özel bir mesajla geldiğine inanırım. O yüzden de asla ve asla enerjiyi bozmam. Hani beni izleyen tarot okuyucusu arkadaşlarım varsa ya da bu işe gönül vermiş ya da bu işi yapmak isteyen kişiler varsa da böyle bir durumla karşılaştığınızda sakın enerjileri bozmayın arkadaşlar. Çünkü illaki oradan size gelen bir mesaj vardır. Hatta ben bakımlarımda, bireysel bakımlarımda onu da çok yaparım. Mesela destemin altındaki en son kart mutlaka çok özel bir mesaj içerir. Bunu da böyle bir parantez içinde bir kamu spotu olarak sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi evet, bakalım aklımdaki kişinin hamlesi olacak mı? Bir adım atacak mı? Ya da yapmak istediği, düşündüğü neler varmış? Şöyle bir bakalım. Zaten bak yola çıkmış geliyor. Yola çıktım, arıyorum diyor. Evet, arıyor, böyle mumla arıyor. Mumla artık. Evet. Şimdi canım gönül dostlarım, zaten biz ne dedik? Ee, sorduğumuz soruya ilk zaten bizim cevabımız, bakın ne kadar güzel direkt sorumuzun cevabıyla geldi. Kafamda belirlediğim ama şu an stabil kaldığım, ondan da niye stabil, niye hareketsiz? İşte bazı korkuları yüzünden ertelediği, ya daha sonra, daha sonra, daha sonra dediği bir şeyler varmış. Demek ki bunu ilk daha kartla haberiyle geldi. Yani diyor ki evet, benim seninle ilgili atmak istediğim adım ya da yapmak istediğim bir hamleyle ilgili kafamda belirlediğim bir sürü şey var. Ama ve lakin şu an stabilim, hareketsizim, durağan bir süreçteyim. Çünkü bazı korkularım var. Bu korkularım yüzünden bunları erteliyorum diyor. Çünkü bak aranızda bazı soğukluklar yaşanmış. Zaten güneş kartımız ters geldiği zaman neydi? Bir karanlık bir durum, bir gölge e, enerjisi içerisinde ilişkiniz, kime niyet ettiyseniz. Şu an bir sıkıntı var arada ya da belki bir soğukluk var. Ama burada onun zaten kafasına belirlediği en önemli ilk e, etaptaki hareket o aradaki soğukluk ya da karanlığı aydınlığa çıkarmak, o soğukluğu sıcaklığa çevirmek, bir yakınlık yaratmak. Neden? Çünkü burada hala size karşı zaafı ve zayıflığı olan bir karakter var ve üstüne üstlük sizi gerçekten hala arzulayan, e, hala size karşı libidosu yüksek, istekli, e, enerjisel olarak da sizden kopmamış e, ve gerçekten ben seni zamanında hayatımın da merkezine koydum ve seninle yaşadığım tensel ya da ruhsal birlikteliği şu an hiç kimseden göremedim diyen bir aklınızdaki kişi burada mevcut da var. Şimdi bir kere sizi tekrar kazanmak adına e, tamamen kaybetme korkusu yerleşmiş çünkü bu aralar içine. E, tekrar sizi kazanabilmek adına Bir yola çıkacak. Ha, Makbuş abla zaman vermedin diyeceksiniz. Size bir ikili zaman veriyorum. İkili bir zaman içerisinde tedbirli ve dikkatli bir şekilde, bak tedbirli ve dikkatli bir şekilde, yani o atacağı adım ya da yapacağı hamle böyle e, sizi onu eleştirmeyin ya da ona yanlış bir söz ya da bir cümle kullanmayın ya da bir yanlış bir harekette bulunmayın diye son derece temkinli davranarak atacağı bir adım var. Yani bu nedir? Örnek veriyorum, işte sizi e, engellemiştir. Önce bir engel kaldırır. Şöyle bir havayı koklar. İşte e, numaranızı silmiştir. E, tekrar numaranızı ekler falan gibi gibi gibi. Yani yine kendinize göre alın buradan. Ama ve lakin niyet ettiğiniz kişinin gerçekten e, sizi tekrar kazanabilmek adına bir yola çıkması mevcut da var. Hala size karşı zaafı ve zayıflığı olduğunu artık kabullenmiş ve en çok da yine kafasında belirlediği, yapmak istediği bir hamlede e, sizinle böyle yemekli içmekli bir ortam, işte sizin eviniz olur, onun evi olur ya da bir kafeterya, restoran olur ya da bir ortamın içerisinde karşılıklı gelip bir konuşma yapmak. Ve yine çok önemli bir mevzu. Ee, bakın e, bu defaten son açılımlarımda sürekli geliyor, bir kadınla bir erkek enerjisi. Şimdi bunlar sizin tarafınızdan bir kadın bir erkek olur. Onun tarafından bir kadın bir erkek olur. Ee, bu iki kişiyle bağlantılı artık bir şeyleri daha net gördüğünü, çünkü bu iki kişiyi aslında ayrıcalıklı gördüğünü ama ve lakin ayrıcalıklı, yani hani bana bize ya da bize bir zarar vermez diye düşündüğü o iki kişiden e, dolayı zor durumda kaldığını ya da zorluk yaşadığını artık kabul etmiş. Bu kabul enerjisinde olan e, bir aklınızdaki kişi burada mevcut da var. Ve bu yüzden dolayı da özellikle bir kadından, e, ne kadar enteresan değil mi? Bir kadından destek alarak ya da bir kadının aracılığıyla e, size bir hamle yapmak e, niyetinde ve düşüncesinde, şu an enerjisinde. Bu arada niyet ettiğiniz kişi kadın ya da erkek olabilir, fark etmez ama burada bir kadın enerjisinden destek alacağını söyleyebilirim. Bakalım şu iki kartı ben de çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Ben ne dedim? Yani burada mutlaka bir önemli mesaj var dedim. Bakın burada yeni başlangıçlara gidebilmek adına, bakın çok önemli bir cümle kuracağım burada. Niyet ettiğiniz kişinin aklında yapmak istediği, atmak istediği adım ve hamleyle ilgili şöyle bir mesaj var. Ee, sizinle yeni bir başlangıç kurabilmek adına e, sizi belki de o son noktaya götüren ya da sizin aranıza sıkıntı yaratan ne varsa size engel olan insanları, durumları bırakma ve bir değişim ve dönüşüm enerjisiyle geldi. Muhteşem, işte görüyorsunuz değil mi? Bakın anlatmak istediğim buydu işte, ne kadar mı? Ve bakar mısınız diğer karta?
Ya böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok. Muazzam. Yani ben şoktayım şu anda. Bakın şimdi gelen kartı direkt söyleyeceğim. Bakın zaten enerjiyi görüyorsunuz. Aile kartı geldi. Bir birliktelik ve beraberlik kartı geldi. Şimdi burada niyet ettiğiniz kişinin hamlesinde atmak istediği adımda bak mutlu bir evlilik ya da bir murada ermek ya da duygusal olarak çocuklarınızla sizinle sevgi dolu bir birliktelikle bağlantılı ve akıllıca ve başarılı bir şekilde e, size bir hamle ya da adım atmak niyetinde. Yani demek ki hamlesinde ciddi bir niyetle ve e, resmi bir şekilde size gelecek. Yani güzel bir şekilde gelecek. Tabii ki şu anda bir şeyleri akışa bırakmış olabilir, biraz böyle zamana bırakmış olabilir. Çünkü e, burada bir zaman kolladığını söyledik. Çünkü ilk başta da zaten o kart gelmişti. Hani bir şeyleri kafasına belirlemiş ama hani tam zamanını bekliyorum. İşte şimdi o an bu zaman diyeceği bir süreci bekliyor. Hani akışta şu anda kader çarkı e, işliyor ama yeni başlangıçlar var e, ve bu yeni başlangıçlarla ilgili aldığı kararlar var ve bu kararlarla da ilgili bir hamle yapacak. Çünkü şu an hala bakın enerjide şu kartla ne kadar birleşti. Size hala tutkulu, hala size e, heyecan duyan e, ve sizinle yaşadığı macera ya da güzellikleri kimseyle yaşayamayan e, bir aklınızdaki kişi var burada. Şimdi burada cesur kararlar alması gerekiyor size o hamleyi yapabilmek için ya da o adımı atabilmesi için. Ve burada şuradaki kartla bağlantılı yine dedim ya bir kadınla bir erkekle ilgili bir şeyleri görmüş diye, görecek diye. Çünkü burada e, olayları net olarak göremediği ne varsa bunlar biraz daha netleşecek ve tabii ki size e, yapacağı hamlede ya da atacağı adımda e, daha e, kolaylık e, sağlayacak tabii bir şeyleri gördüğü zaman. Çünkü burada bir aksiyona geçme zamanı var. Bakın zamansız zamana niyetli olduğunu bir daha söylüyorum. Ee, ama burada şu an içgüdüsel olarak e, sezgilerinde ve hislerinde dediğim gibi bu erteleme enerjisi oradan geliyor. Zamanını bekliyor. Çünkü ne yapacağını şu anda o da net olarak bilemiyor. Ama tabii kafasında belirlediği net bir şeyler var. Ama e, şu anda bazı kararsızlıkları da var tabii aynı zamanda. Çünkü burada bir mücadelenin içerisinde kendisi ve bu mücadeleden de başarıyla çıkmak isteyen bir aklınızdaki kişiyi görüyoruz burada. Ve tabii ki arkadaşlar burada e, yaşam amacına ulaşabilmek adına da, ki burada da zaten e, aynı mesajı vermiştim. Bir kadından, e, bir e, belki de melek gibi gördüğü, çok güvendiği, inandığı bir insandan destek göreceğini söylemiştim. Ve burada e, çevresini de değiştirmeye çalıştığı, belki iş arkadaşları olabilir, okul arkadaşları olabilir ya da şu an görüştüğü ortamındaki insanlarla e, bir e, farklı ortamlar içerisine girdiğini görüyorum. Ve tabii ki burada iletişim kartı, bakın arkadaşlar şöyle bir göstereyim. İletişim kartı bizim için çok önemli. Demek ki burada bir e, kalpten ve gönülden sizinle bir iletişime geçmek isteyen ve bu iletişimle ilgili de bir hamle ya da adım atmak isteyen aklınızdaki kişi var. Çünkü burada sizinle mutlu olduğunu ve e, sizinle birlikteyken de e, içindeki gücün uyandığını, çünkü siz ona öyle güzel bir enerji veriyorsunuz ki o sizin enerjinizle e, belki de kendi içinde e, yatan böyle e, gizli bir gücün farkına vardığını e, söylüyor kartlar. Ve burada bakın, eğer ki aklınızdaki kişiyle ilgili bir ilahi adalet ya da bir haksızlığa uğradığınız durum var ise de burada bir ilahi adalet de tecelli etmiş. Bu ilahi adaletin tecelli etmesinden dolayı da artık demek ki onun bazı gerçeklerin ortaya çıkmasıyla beraber size adım atması ya da bir hamle yapması daha da hızlanacak. Çünkü burada evet her iki taraf içinde birbirine duyduğu o çekim devam ediyor ve eğer ki aranızda mesafeler var ise, şehir mesafesi olabilir, ülke mesafesi olabilir ya da çok yakınızdadır ama çok uzaklardaymış gibi size bir mesafe koymuştur. O mesafenin de artık kalkacağı mesajını sevgiyle verebilirim. Evet, şimdi canım gönül dostlarım, bakalım e, konuşturma kartları bize hangi mesajlarla gelecek. Şimdi niyet ettiğiniz kişi e, size atacağı adımda ve hamlede pozitif enerjiyle gelecek ve maddi anlamda güçlenerek gelecek. Hatta bu adımı size yeni gelişmeler, ilerlemeler, hatta ve hatta ilişkinize bir sonuca yaklaşmayı da e, burada e, söylüyor ve en önemlisi burada e, böyle bir hareketli ve e, action'lı bir e, süreciniz olacak. E, size atacağı bir adımdan sonra, ama şu an bir durma enerjisi, stabil olduğunu zaten ilk başta da söylemiştim ama burada e, daha sonra harekete geçtiğinde çok hararetli ve ateşli bir şekilde e, size gelecek. Aynı zamanda e, şu an e, sanki böyle her yere saldırmış durumda. İşte maddi yönden rahatlamak istiyordur, işte etrafını düzeltmek istiyordur, arkadaş çevresini ya da iş çevresini değiştirmek istiyordur gibi gibi. Yani burada hani size e, atacağı adımda ya da hamlede böyle sizin istediğiniz gibi gelebilmek adına e, bir mücadele içerisinde olduğunu ama zaman zaman da güçsüz kaldığını e, görüyoruz burada. Ama burada arkadaşlar bakın çok güzel bir kart, beyaz kartı, yani bembeyaz bir sayfa, temiz bir sayfa açarak e, size bir hamle ve adım atmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Çünkü burada şu anda e, içine dönmüş, daha dinginleşmiş, evet bir şeylerle mücadele ediyor ama bunların sonunda daha dingin, içime dönmüş vaziyette ve şu etrafımdaki olayları ya da yaşadıklarımı sindirerek sana gelmek istiyorum derken burada ilişkinizde bir dönüşüm var arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle net. Bakın safir kartı bunu çok net bir şekilde e, mesaj olarak veriyor bize. Aklınızdaki kişinin size atacağı adım ya da hamlenin neticesinde ilişkinizde derin bir değişim ve dönüşüm söz konusu olacak. Çünkü burada e, yalnızlık, ayrılık, özlem e, sizin aranızdaki o derin iletişimi daha çok e, tetiklemiş ve bu yüzden dolayı da e, özellikle niyet ettiğiniz kişi bu yalnızlıkta, bu ayrılıkta ve bu özlemle artık bir şeyleri çözümleme yoluna giderek size bir hamleyle, bir adımla gelecek evelallah. Evet canım gönül dostlarım, bugünlük de benden bu kadar. İyi ki benimleydiniz. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Instagram sayfamı takip etmeyi de unutmayın. Hype puanlaması ve beğenileri özellikle bekliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.